Yıkmazlar lan toplamaya.
Topla tam. Tarla mı gideceğiz? Tarla mı yemiş toplayacağız?
Allah verirse hemen toplamaya başlarız.
Biz de yiyebileceğiz. Biz de yiyebileceğiz mi?
İnşallah, inşallah.
Ama yemişlere güzel görünüyor.
Bornova Belediyesi Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz. Kurban pazarındaki gübrelerimizi arazilerimize yardım olarak gönderdi. Hem temizlenmiş oldu ortalık, hem çiftçiyi kalkındırma anlamında biz de faydalandık. Ağaçlarımızı gübrelemiş olacağız. Yani hem yabana gitmemiş olacak hem biz de faydalandık. Kazancımız güzel olacak. Allah nasip ederse bu meyveleri yetiştirince göreceğiz de.
Bornova Belediyemizin düzenlemiş olduğu bu hayvan pazarındaki gübreleri Karaçam köyüne getirip döktü ve vatandaşlarımız herkes traktörlerine, bahçelerine aldı. Ya şu anda Avrupa gübresi çok pahalı olduğu için vatandaş bu sene gübre alamadı. Geçen yıl 120 lira olan gübre bu sene 380 lira. Kimse alamadı. Ben de alamadım. Ne yapacak şimdi? Herkes bu gübreden yararlanacak. Şimdi bu ağaçlarımız bu gübreyi verince verim artacak. Verim artınca bizim kazancımız artacak. Biz normalde Avrupa gübresi atıyorduk ama bunun verdiği şeyi vermiyordu ağaca. Yani bunun verdiği daha sağlıklı bu. Hayvan gübresi yani organik gübre yani. Bahçelerimize de atıyoruz mesela. Domat, biber, patlıcanlar atıyoruz. Ne oluyor? 10 lira kazanacaksak 20 lira kazanıyoruz. Bu da kimin yüzüne? Belediye başkanımızın bize bu gösterdiği yardımı için. Biz bunu kendimiz getiremeyiz Erzele köyünden. Kendi traktörün de olsa bir romak getirdiğin zaman 300 lira mazot yakıyor. Mazot oldu 25 lira. Yani getiremiyor vatandaş. Ancak kendi traktörü olan gidip alıp geliyor. Ben şimdi traktörüm yok.
Sen 300 lira mazot yakıyor. Adam bize 300 lira mazot yaktığı yerde 300 lira da şey alıyor, nakliye alıyor. 600 lira. Getiremiyoruz yani. Bu başkanım bu hizmetten dolayı çok teşekkür ederim. İnşallah böyle devam ederiz.
Direkt bak, çok güzel. Harika.
Bu tarafta isimlerinizi yazdım.
İyi mi?
O toprağı.